Herkese merhabalar. Şu anda Yaşar konserinden çıktık. Tipim tabii ki çok dağıldı ama havalimanındayız. Sabah altı buçuk. Uçağa gidiyoruz. Rotamız İngiltere. Uçağa gitmeye çalışıyorum. Sıfır uyudum. Yaşar konserinin devamını çekiyorum şu anda sabahı. Hiç uyumadan havalimanına geldim. Devamında paylaşacağım sizinle. Evet, pasaporttan geçtim. Bavulumu almaya gidiyorum. Korkunç bir haldeyim. Arkadaki abi de çıkıyor. Pasaport en streslisi. Gerçekten her seferinde aynı stres yaşıyorum. Bavulumu alacağım. Umarım oradadır.
Yakalandım ya.
Sen beni karşılamayacak mıydın?
Ben geldim, sen beni gördün işte.
Ben seni karşılıyorum. Farklı. Hoş geldin.
Evet, İngiltere'den geldim.
Nasıl yolculuk?
Çok güzel, çok rahattı. Çay çok güzel.
Tam burada yavaşlatacağım işte.
Ha, kıza malzeme verdik yani, doğru. Hava aydınlık yapabilir misin? Mesela ben bu kahvaltıyı dedim ya hata olarak.
Çüş.
Hava
Sen de iyice sen şey yaptın beni.
YouTube amatör abi, ne olacak?
Hı.
Ne istiyorsun ki?
Hı?
Ay biraz da fıstık ye.
Ne istiyorsun?
Büyük büyük.
Hadi ya, eti karan mı, kat kat mı, tadelle mi, kit kat mı?
Hı. Hobinin lezzetini de hiçbir çikolata yakalayamadı bugüne kadar.
Hayatta mümkün değil.
Yok ya, ben çok seviyorum. Çok şekerli.
Çünkü glikoz ve sakarozun birleşimi
Hmm. Şey, evet, ondan işte. Senin onun bir tutuştu, bu üç gün yanar. Yemin ederim.
abin inat ederse yapar. Olacak ya. Şu çayımız, höpürtüm, höpürtümüzü, höpürtümüşümüzü.
Şimdi.
Nasıl yapıyorsun onu?
Ne diyorum be Onur? Onu saçmalamaya başladın aşkım.
Höpürtüşümüzü.
Evet. Yok doğru. Kız bul işte doğrusunu.
Ne?
Heh, saçmalamadım.
Höpürtüşümüzü, evet.
O kelimeyi nasıl öyle söyleriz sordum.
Höpürt düşüyormuşuz gibi yapalım.
Herkese merhabalar. İlk halim çok korkunç. Konser sonrası çekim olduğu için sıfır uykuyla çekmişim. Korkunç görünüyorum. Şimdi abimin iş çıkışına gidiyorum. Trenle geçeceğim oraya. Bakıyorum önce sağa sonra sola. Şimdi trene doğru yürüyorum. Yaklaşık bir kırk dakika falan sürüyor.
Birbirimizi bulamadık.
Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Şimdi markete gidiyoruz. Çıktık evden. <laughs> Ama yağmur başladı. Yani hani bir güneş açıyor, hava ısınıyor. Sonra yağmur yağıyor, tekrar kapatıyor. Soğuk oluyor falan. Ne, ne giydiğinizi asla bilemiyorsunuz. Şu an çok yağıyor mesela. Neden bilmiyorum. Eksiklerimiz var, onları alacağım. Çok yağıyor yani. Hani şunlar var ya, bunun yağsı geldi bir anda mesela şu an. İşte Londra bitmiş. Burada da okul çıkışına denk geldim. Her zaman olduğu gibi Türkiye'de de beni bulur. Bağırıyor çocuklar. İşte yani memleketi fark etmeden aynı şeyi yaşıyoruz. Orası çok gürültülüydü o yüzden. Meydan gibi bir alan zaten. Genelde çocuklar da çıktığı zaman markete geldiklerinde falan orada bir topluluk oluşuyor. Tam o saate denk geldim. Şaşırtıcı mı? Değil. Okul çıkışlarına bayılırım. Şimdi eve doğru yürüyorum.
Merhabalar. Herkese günaydın. Çok da güzel başlamadı. Çünkü korkunç bir şey oldu ve bilgisayarım bozuldu. Bozulma hikayesini anlatmayacağım. Çok komik. Aslında gün çok güzel başlamıştı. Ve sakin, dingin. Ama sonra bir şey oldu ve bilgisayarım bozuldu. Islandı daha doğrusu. Ve ben bu ıslaklığı düzeltmek için dedim ki eğer kurutursam çözüm olur. Kurutmaya çalıştım. Yanlış yapmışım. Kurutmamalıymışsınız. Hani bilginiz olsun <laughs> çünkü kurutunca bu sefer fazla ısı verdiğim için tuşları eridi. Yani çalışacak bilgisayar daha da kötü oldu. Sakin kalmayı tercih ettim. Dedim ki olabilir hayatta böyle şeyler. Ne günah işledim. Kimin tavuğuna kış dedim. Hiçbir fikrim yok. Düzelir herhalde. Düzelmezse de yapacak bir şey yok. Size Spike'ı göstereyim. Spike gel. Gel Spike gel. Spike koş. Gel koş. Aa, kendinden geçti.
Evet, ilk Londra vlogumuzun part birinin sonuna geldik. Hafta sonu gideceğim yerler var. Oradan da çekim yapacağım, yapmak istediğim, paylaşmak istediğim kısımlar var. Onlar için ikinci partı hazırlamayı düşünüyorum. Umarım iyi bir şekilde yansıtabilmişimdir. Bazı anları böyle çekerken nasıl kurgulayacağımı çok da düşünememiştim. Havalimanı kısmı için gerçekten ben de bilmiyorum nasıl çektiğimi. Sıfır uykuyla ve sıfır bilinçle çekmişim. O yüzden ben de izledikten sonra tuhaf geldi yani görüntüler ama İdare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Beşinci günümüzün sonuna geldik. Bir, bir hafta daha burada olacağım. O süreyi de yine çekip dediğim gibi part ikide paylaşacağım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.